Bayanlar, baylar, akşam devriyesine hoş geldiniz. Teşkilat bir karşınızda. yirmi Eylül bitiyor. yirmi bir Eylül'e giriyoruz. iki bin yirmi üç. Ve Teşkilat bir gururla sunar. Evet. Bugünkü devriye çok güzel oldu. Çünkü yeni aksesuarlar aldım. Evet. Merkez elli altı icabında. Şimdi. O geçen geçen haftalarda çektiğimiz videonun olduğu ana yoldayım. Şimdi karşınızda Çakır size kendisini tanıtmakta. Şöyle kenara çekelim de Çakır'ı tam yakından inceleyelim. Vallahi bu seferki aksesuarlar mükemmel. Şu anda kask. Kaskımın üstünde de iki tane lamba var. Bisikleti çektiğim için kamera şu anda yüzüme doğru dönük değil. Şimdi Çakır'ı inceleyelim. Evet, şu anda karşıdan köpekler havlıyor. Şimdi gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Devriye icabında. Bekliyordum ki biraz daha şey olsun, öyle çekeyim ama dedim ki o kadar beklettim. Bir video gelsin.
Açıkçası ben bu kadarını beklemiyordum. Çünkü bir zaman bisikletin şu uzatma çubuğunu takmak için uğraştım. Sonra lambaları bekleyeyim de, bekleyeyim dedim. Lambalar geldi, bir kere de halim dedim. Onlar da gelene kadar bir, bir hafta geçerdi. Oo, en sevdiğim yer. Of, tozlu. Tozlu yollar. Tozlu yollar ama tozlu yolların olduğu mıntıkada dikenler de var. Vay benim radyatör yüreklim vay. Ben bu dikenli yollara irite oluyorum. Allah seni inandırsın icabında. Ah. Bakın elektrik direklerine. Ya bu sözü söylemeden edemiyorum. Çok seviyorum direkleri. Ama verici kulesinin olduğu bölgeyi daha çok seviyorum. <clears throat> Şimdi daha fazla gitmeden dönelim. Çünkü ileride dikenler var. Çakır yavaş. E nasıl buldunuz Çakır'ı? Çakır çok yakışıklı değil mi? Lambası mı eğilmiş bunun? Güzel Çakır. Çakır yavaş. Heh. Parça parça videoları yükleyeceğim çünkü telefonumda hafıza yok. Bir takım ögeleri sildim ama bana lazım olan bazı ögeler var. Onları tam silmedim. Bazılarını bir yere yedekledim. Emin olamadığım için onları da şey yapayım dedim, sileyim dedim. Karışıklık olmasın diye diğerlerini saklıyorum. Yoksa tam bir video gelecek. Gelecek ama Çakır sen niye akıllı durmuyorsun? Heh, tamam.
Şimdi part ikiye geçiyoruz. Beklemede kalın. Hoşça kalın. Şirin kalın, esen kalın, gülü gülü kalın. Gülü gülü.